Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün fen bilimleri dersimizden ikinci dönem ikinci yazılı beşinci sınıf konularını, sorularını çözeceğiz arkadaşlar. O zaman hazırsanız başlayalım. Hemen kalemi alayım arkadaşlar. Tamam. Birinci ünitemiz arkadaşlar Güneş, Dünya ve Ay ünitesi. Bu arada ikinci dönem ikinci yazılı soruları çözeceğiz arkadaşlar. O zaman devam edelim. Birinci ünite Güneş, Dünya ve Ay. Dünya, birinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Her üniteden beş tane soru sordum böyle. Yedinci üniteye kadar gidiyordu herhalde, öyle biliyorum. Birinci sorumuz, dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinin sonucu nedir arkadaşlar? Hemen arkadaşlar, dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi sonucu günler oluşur. Yani yirmi dört saat geçer. Öyle bir şey arkadaşlar. yirmi dört yirmi dört saat, yani bir gün geçer. Bir gün biter yani. Günler geçer. Ay tutulması nasıl oluşur arkadaşlar? İkinci sorumuzda. Ay tutulması arkadaşlar, ee, ay, e, güneşin ay güneşin karşısına geçerek güneşi kapatıyor. Yani arkadaşlar ayın dolanması, ay dolanarak, e, ay dolanarak diye yazabiliriz. E, tamam arkadaşlar. Ay dolanarak arkadaşlar, yani e, nasıl desem, mesela arkadaşlar bir gün güneş var. Ayda arkadaşlar, ayı sabah da görüyoruz bildiğiniz üzere. Ayda e, o tam güneşin önüne geliyor arkadaşlar. Dolanıyor böyle. E, dönerek güneşin yanına geliyor dolanarak. Sonra güneşi kapattığında o güneş tutu, ay tutulması işte arkadaşlar. Güneş tutulması, e, ay tutulması vardır. Güneş tutulması ile ay tutulması. Ay tutulmasında güneş ayın önüne geçer. Güneş tutulmasında, bir dakika arkadaşlar, şunu yanlış yazmışız ya. Ay tutulmasıymış bu. Ay tutulmasında güneş ayın önüne geçer. Güneş ayın önüne geçer. Önüne geçer. Arkadaşlar sabah saatinde güneş vardır. Ayı da bazen nadir görebiliriz. O zaman güneş, mesela arkadaşlar bakın şuradaki şu bizim, bir dakika arkadaşlar. Size nasıl kolayca anlatabilirim? Şöyle anlatabilirim. Şimdi Şuradan rengimi sapsarı seçeyim. Şu bizim, bekleyin arkadaşlar, içinde boyayayım. Şu bizim güneşimiz arkadaşlar. Bekleyin. İşte bu güneş. Hemen çizeyim şöyle. Şu bizim güneşimiz arkadaşlar. Ayı da çizeyim. Şu da bizim ay biraz daha küçük olacaktı. Neyse. Böyle olsun. Ay yo, ayı yanlış yaptık ya. Yanlış yaptık arkadaşlar. Hemen silmek lazım. Sileyim bir dakika. Arkadaşlar ay biraz daha küçük olacak. Size hemen kolayca nasıl gösterebilirim diye derken küçük bir tane kalem. Kalemle boya. Bu da bizim ayımız olsun arkadaşlar. Şu an sabah saatindeyiz böyle. Güneş var bizde. Ee, güneş var, ay var. Ay gözüküyor. Ee, güneş tabi zaten gözükecek. Biz de şurada dünyada lay lay lom şey ee, şöyle hemen biz de burada dünyadayız arkadaşlar işte. Şurada karşımızda bakın çok farklı bir kalem almam lazım. Şurada karşımızda ay var. Şu ay. Sonra arkadaşlar güneş bunun önüne geçiyor. Ay çok. Güneş bunun önüne geçiyor arkadaşlar. Güneş böyle burada oluyor. Güneş bunun önüne geçtiğinde şöyle e, bu güneş tutulması oluyor arkadaşlar. Ay püf diye yok oluyor. Sonra dünyadakiler de diyor ki hayat şaşırtır hep zaten ben bittim. Neyse arkadaşlar geçebiliriz. Öğrendiniz herhalde. Güneşin önüne geçmesi filandır. Hemen geçelim. Üçüncü soru. Güneş tutulması sırasında gök cisimlerinin dizilişi nasıldır demiş bize arkadaşlar. Arkadaşlar bu, bu soru yanlış bir soru. Müfredatın içinde değil. Bu soru yanlış.
Öteki sorumuza geçebiliriz. Ayın evreleri nelerdir? Tamam arkadaşlar. Ee, dolunay, dolunay, yeni ay, yeni ay, boş ay, ilk dördün son dördün, ilk dördün, ilk dört tane, son dört tane, hilal, şişkin ay, böyle şeyler var arkadaşlar, bir sürü var. Ee, öteki sorumuza geçebiliriz. Ee, şöyle kalem. Dünyanın güneş etrafındaki hareketi neyi oluşturur? Yıl. Yani sene. Geçebiliriz arkadaşlar bu soruyu da. Canlılar dünyasına geçtik arkadaşlar. Hayvanlar hangi gruplara ayrılır? Her gruba örnek veriniz demiş. Omurgalı, omurgasız, memeli, memesiz gibi şeylerdir arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, bunları yazayım hemen. Buna hayat yaşatır. Şimdi arkadaşlar şöyle şunu aldım. Kalemi aldım. Ne? Memeli, memesiz, omurgalı, kaburgalı, kaburgalı, omurgalı işte. Böyle şeyler var arkadaşlar. Besin zinciri nedir arkadaşlar? Şimdi besin zinciri ee, şöyle bir piramitten oluşuyor arkadaşlar. Ee, bu piramitte de en üstte etler miydi? Etler de herhalde öyle hatırlıyorum arkadaşlar. Etler falan en e, sağlıklıya doğru gidiyor. Şuradan en sağlıklıya doğru gidiyor. Besin zinciri de arkadaşlar e, besinlerin düzenli tüketimi ile ilgili bir program. Ya program değil de piramit arkadaşlar. Öyle piramit çok uzun sürecek. Bunları yazamayacağım. Altındaki soru kısaysa onun cevabını yazabilirim. Ee, çok uzun çünkü. Üretici ve tüketici hayvanlara örnek veriniz demiş arkadaşlar. Çok kolay arkadaşlar. Üretici ve tüketici hayvanlardan mesela e, arı var arkadaşlar. E, arı. Hemen arı diye yazalım arkadaşlar. Arı. Sonra başka ne var arkadaşlar? Ee, ne var arkadaşlar? Allah başka bir canlı ben bilmiyorum. Yani varsa da benim aklımda değil. Siz onları shorts videolarımızın yorumları açıksa oraya yazarsınız arkadaşlar.
Beşinci sorumuza geçebiliriz. Canlılar hangi ortamlarda yaşarlar? Doğa, vahşi orman, vahşi orman gibi şeylerdir arkadaşlar. O zaman arkadaşlar üçüncü de kuvvetin etkileri konumuza geçelim. Hemen birinci soru, kuvvet cisimleri, kuvvetin cisimler üzerindeki üç etkisi nedir? Arkadaşlar e, kuvvetin üç tane etkisini yazacağız. Hmm. İtme, çekme, kalkışma. Bunun gibi şeyler arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın, yemek yiyordum da. Tam bitti. Bunun gibi şeyler arkadaşlar. İtme, çekme, yollama, fırlatma, roket atar, Ronaldo'nun füzeleri. <laughs> Öyle gibi şeyler arkadaşlar. Sürtünme kuvveti nedir arkadaşlar? Hangi yüzeylerde fazladır? Arkadaşlar e, sürtünme kuvveti e, şöyle, gerçi şöyle çizeyim. Şunun gibi e, demir, metal yüzeylerde sürtünme kuvveti yoktur mesela arkadaşlar. Ben buraya araba atsam, şöyle arabayı da çizemedim, resmim çok kötüdür arkadaşlar. Araba atsam, araba buradan e, bir üç yüz on kilometre hızla gider, sallalım. Bayağı bir gider yani arkadaşlar diyebiliriz. Arkadaşlar bu arada e, size küçük bir hatırlatma yapayım. Bizim e, Mayıs'ın yani yaz kampımız başlıyor. E, bu yaz kampında beşinci sınıf önemli konuların, bir de hocaların böyle çok iyi anlat, çok anlattığı konuların tekrarını geçeceğiz ve altıncı sınıf hazırlık şeyleri yapacağız. Üniteler konuları yapacağız. Bunun gibi arkadaşlar böyle P D F'ler, testler, sorular çözeceğiz diyebilirim. Kampımızın e, başlangıç tarihi sanırım hatırlıyorsam e, Şeydi e, arkadaşlar e, kampımız Haziran'ın otuzunda, yani Haziran otuzunda kamp, yaz kampımız başlıyor arkadaşlar. E, zaten arkadaşlar Haziran'ın otuzuna kadar gerçi sadece Cuma günü gideceğiniz karne almak için. E, bayağı kişi Haziran'da gelmeyecek okullara. E, okullara gelmeyecekleri için onlara özel bir tekrar kampı da yapacağız arkadaşlar. Mesela e, siz onuncu üniteye geçti İngilizceden hocanız. Siz okula gelmediniz. Hani böyle gelmeme hakkınızı kullanıyorsunuz. O zaman buradan konuları tekrar edebileceksiniz. Biz burada o bütün konuların konu anlatımını, soru çözümünü yapacağız arkadaşlar. O zaman devam edelim. Biz niye duruyoruz boş boş? Ee, neredeydik? Sürtünme kuvveti nedir? Yapmış mıydık? Yapmıştık evet arkadaşlar. Demir yüzeylerde, fayans, beton yüzeylerde fazla diyebiliriz. Bir cisim üzerindeki kuvvet yönünü nasıl değiştirir? Arkadaşlar iterek değiştirebilir. Durdurarak, iterek. İterek arkadaşlar. İterek diyebiliriz. Hareket eder bir cismi durdurmak için nereye gitti arkadaşlar? İtme kuvveti yine. Her zamanki gibi itme kuvveti. Bazen çekme kuvveti de olabiliyor arkadaşlar. İtme kuvveti, çekme kuvveti falan filan. Ee, diyebiliriz arkadaşlar. Günlük hayatta kuvvetin etkilerini üç örnek veriniz arkadaşlar. Kuvvetin etkilerine örnek veririz arkadaşlar. Mesela biz ayakkabıyla mesela ayakkabı. Yani yürüyoruz. Ayakkabımız var. Giderken araba ayakkabımız yıpranıyor. Öyle şeyler. Bu birinci örneğimiz arkadaşlar. Sonra e, silgiyi sildiğimizde arkadaşlar onun şey siyahlanıyor, bir şey oluyor. Bu da ikinci şeyimiz arkadaşlar. E, sonra arkadaşlar mesela kıyafet dışarı çıktık. Kıyafetimiz var, yazlık filan. E, Allah korusun düştüğümüzde e, sürtünüyor ya dizimiz ya da kıyafetlerimiz falan. Onlar da yıpranıyor gibi şeyler arkadaşlar diyebiliriz. Hemen hızlıca geçelim. Dördüncü ünite maddeyi tanıyalım arkadaşlar. Maddelerin üç halini ve her birine örnek veriniz. Katı sıvı gazdır arkadaşlar. Katı sıvı gaz. K S G diyorum ben kısaca arkadaşlar. Ee, önceden de katı sıvı K S G. Her birine örnek katı arkadaşlar e, buz, buz yani bu, yani bu sıvı arkadaşlar su, gaz, e, duman. Hani mangalın dumanlaşmış hali var ya arkadaşlar, mangal yapıyorsunuz, duman çıkıyor. O da gazdır arkadaşlar. E, her birine örnek yazdık arkadaşlar. Ben söyledim yani çok uzun sürecek. Buharlaşma ve yoğuşma nedir arkadaşlar? Arkadaşlar buharlaşma sıvının gaz hale geçmesidir. Yoğuşma da arkadaşlar E, gaz hali gazın katı hale geçmesine denir arkadaşlar. Hatta süblimleşme falan da vardır. Onun gibi şeyler. Isı alan maddenin hali nasıl değişir? Arkadaşlar ısı alan bir madde erir. E, erir arkadaşlar. Erir yazabiliriz. Erir. Genleşme nedir arkadaşlar ve vallahi nasıl bir P D F yaptım ben ya. Yine bizim konumuzdan değil. Bizim köyden değil o ya. Neyse geçelim arkadaşlar. Bizim köyden olmayanlar gelmiş. Yabancı köy. Şike. Maddelerden ısı alırken veya verirken ne gibi değişiklik gösterir maddeler? Isı alırken veya verirken, Allah kalem düştü. E, Allah ekran tarafı. Ne gibi değişiklik gösterir arkadaşlar? Erir, soğur, öğren gibi şeyler. Beşinci ünite ışığın ve sesin yayılması arkadaşlar. Işık hangi yönde yayılır? Doğrusal arkadaşlar. Şöyle. Saydam, yarı saydam ve opak, opak maddeler arkadaşlar top verebiliriz. Yarı saydama yağlı kağıt. Saydama e, cam verebiliriz. Ses nasıl oluşur ve yayılır arkadaşlar? Bu da bizim konumuz değil. Ses boşluktan yayılır değil. Işık hangi cisimler tarafından yansıtılır arkadaşlar? Aynadan yansıtılır. Ayna ve onun gibi şeyler. Arkadaşlar hızlı geçeceğim. Bir sürü video çekeceğiz. Onların konu anlatımını yazdıracağım. E, o yüzden hemen hızlı geçelim. Basit bir elektrik devresinde hangi elemanlar bulunur arkadaşlar? Pil, e, sonra ampul, ne bileyim işte anahtar açık kapalı, ele, e, iletken tel, bunun gibi şeyler arkadaşlar. Ampul neden yanmaz arkadaşlar? Anahtar açık olduğu için bağlantı kablosu kapı, ka, e, bağlantı kablosu kopuk olabilir. Pil pil kap, pil ters takılmış ya da kapalı olabilir, takılmamış olabilir. Bunun gibi şeyler arkadaşlar. üç. Devrede anahtar açık olursa ne olur arkadaşlar? Ampul yanmaz. dört. Devre şeması ne işe yarar arkadaşlar? Devreyi kısa yoldan e, o kadar detaylı resme çizmeme gerek kalmadan kısa yoldan göstermeye yarar. Bir de arkadaşlar böyle e, işareti çizmek. Mesela arkadaşlar ben Türk dilince e, buraya levhalar koydum. Sadece Türk deyince yabancı biri gelecek, başka bir dil için isteyecek. Sonra başka dil koyacak. Çok para olacak. O yüzden işaretle koyunca her dil, her insan yani her vatandaş anlayabiliyor arkadaşlar, başka ülkelerden de gelse. beş. Pilin yönü değişirse ne olur arkadaşlar? E, ampul yanmaz arkadaşlar. Ters takılır pil. Geçebiliriz arkadaşlar yedinci ünitemize. Doğal süreçler ve insan. Erozyon nedir arkadaşlar? Toprak, toprağın kuruması, e, verimli toprakların kayması.
Deprem sırasında alınması gereken önlemler arkadaşlar çok kapan tutun var. Arkadaşlar sert bir şeyin altına geçeceğiniz, mesela masanız var. Onun altına geçin arkadaşlar. Orada e, sizi koruyabilirler. Fel, sel felaketine karşı arkadaşlar ağaç dikebiliriz. Ağaç e, selin ağaç yani şey nasıl diyeceğim arkadaşlar dilim dönmüyor. Ağaç selin sularını arkadaşlar kökleriyle birlikte yutar. Doğal afetlerin insan yaşamına etkisi nedir arkadaşlar? Mesela arkadaşlar zararlıdır yani direkt arkadaşlar zararlı e, diyebiliriz. Doğal afetlere karşı toplum olarak ne yapabiliriz? Gerekli önlemleri dilekçe yazarak belediyeye ya da kendimiz yazabilir, yapabiliriz. E, mesela evde ilk yardım çantası falan yapabiliriz. Bugünkü dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Sizi seviyorum. Yine fen bilimleri dersimizin sonundayız. Sizi seviyorum. Kanalımıza girip fen bilimleri soru çözümünün konu anlatımının videolarını izleyebilirsiniz. Yaz kampımıza katılmayı unutmayın. otuz Haziran'da başlıyor. Yani siz okula gelmeyenler için konu anlatımını yapacağız. O zaman görüşürüz. Bay bay.